Yarışma intromuzu seviyor musunuz? Size direkt sorayım dedim. Mehmet'e şeker çıktı. Kaleli versiyonu olursa siz de yapacağız biz, merak etmeyin. Mehmet'e şeker TRT çocuk kahramanlığını mı seçti? Evet, iyi gidiyorsun sen sanki. Arkadaş çok iyi biliyorsun. Arkadaş sen iyi mi bilmeye başladın? Biraz doğru bil. Arkadaş kaç kere yanlış cevap çıktı. Uzun bir süredir yanlış cevap çıkıyordu. Sürekli aynı tuşa basma ama. Bunu biliyorsun değil mi? Biliyorum. Kendim dışında hiçbir şekilde yarışçılarda ben normalde yanlış bilmem. Ama sürem sıfır neredeyse kaldığı için arkadaş sen niye bu kadar hızlı yapıyorsun? Bak kaç tane yanlış yapıyorsun. 3'te 15 yanlış. Sen iyiydin kardeş. Seni tebrik ediyorum.